Technopat'tan herkese merhabalar. Bu videoda Norton 360 V6'nın kurulumunu göstereceğim sizlere. Öncelikle kurulum CD'sini bilgisayarımıza taktık. CD-ROM sürücümü açıyorum. Kurulum menüsü karşımıza geldi. Buradan Norton 360'ı yükle seçeneğine tıklıyoruz. Bu adımda ürün anahtarımızı giriyoruz. Ürün anahtarımızı girdikten sonra kabul et ve yükle seçeneğine tıklıyoruz. Yükleme tamamlandı. Artık tek yapmamız gereken araştır butonuna basıp programı çalıştırmak. Görmüş olduğunuz üzere Norton 360 çalıştı. Şu an ürünümüzü etkinleştireceğiz. E-posta adresimi giriyorum. E-posta adresimi girdikten sonra ileri seçeneğine tıklıyorum. Daha önceden bir hesabım olduğu için şifremi girmem isteniyor. Şifremi giriyorum. Eğer var olan bir Norton 360 hesabınız yoksa bir hesap oluşturmanız gerekiyor. account.norton.com adresinden bu hesabı oluşturabiliyorsunuz. Hesabınız varsa da ürününüz kısa bir sürede etkinleştiriliyor ve Norton 360 artık kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bitti diyerek artık ürünü kullanmaya başlayabiliyorum. Şimdi tek yapmam gereken güncelleştirmeler varsa kontrol etmek. Güncelleştirmeleri kontrol etmek için destek, ardından da yeni sürümü kontrol et butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz üzere bir Norton güncellemesi mevcut. Şimdi bu güncellemeyi yüklemek için devam seçeneğine tıklıyorum. Güncellemeyi yüklemek için indirmeyi başlat seçeneğine tıklamam gerekiyor. İndirme işlemini başlatıyorum. İndirme işlemi bitti. Şimdi inen programı çalıştırmam gerekiyor. İnen dosyanın boyutundan da anlaşılabileceği üzere bu güncellemenin tamamı değil, açıkçası güncellemeyi indirecek olan ufak bir programdı. Programı çalıştırdık. Şu an asıl büyük olan güncelleştirme indiriliyor. Norton'un kendi aracını indirmesi çok uzun sürüyorsa 360'ı kendiniz de indirebilirsiniz. Bunun için tr.norton.com/downloads-trial-norton-360 adresine girip ücretsiz deneme sürümünü indir demeniz yeterli. İndirmeyi başlat diyorum. İndirme işlemi bitti. Şimdi güncelleme işlemine başlayalım. Kabul et ve yükle diyoruz. Gördüğünüz üzere sistem hali hazırda yüklü olan Norton yüklemesini tespit etti ve yükleme güncelleştireceğini belirtti bize. Norton 360 sadece bilgisayarınızı değil, aynı zamanda tarayıcılarınızı da koruyan bir yazılım. Bu bağlamda Chrome'a kendi eklentisini eklediğini de görüyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir uyarı seçeneği geldi. Ve burada yeni uzantı eklendi. Norton Identity Protection. Bu bildirimi görüyoruz.
Yükleme sona erdi. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere Norton güncellendi. Ara birim tamamen değişti. Şimdi isterseniz tekrar bir kontrol yapalım. Destek ve yeni sürüm denetle diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi Norton ürününüzün sürümü güncel. Artık Norton'u güle güle kullanabilirsiniz. Kendisi bilgisayarınızı zaten otomatik olarak koruyacak. Ben Recep Baltaş. İzlediğiniz için teşekkürler. Technopat.net.